Yavaş.
Acıyor değil mi? Tabii. Tamam dur. Bu şimdi batikon alır ağrısını. Çok fena olmuş bu kaşın ya. Kaç kişiydiler?
Dört, beş, ne bileyim o sıra sayım yapmak aklıma gelmedi Kasım.
Çok muydular yani onu soruyorum.
Çok olmasaydılar şu anda bana pansuman yapıyor olmazdı.
Vay. Kim peki bu herifler? Ne istiyorlar? Hapisten kalma bir husumet falan yok inşallah.
Niye? Bir kızla tanıştım.
Hoppala. Ne ara?
Otelde işte. Adı Dilber.
Dilber mi? Kimmiş bu Dilber?
Bir müzikalde çalışıyor.
Müzikol mü? Pavyon yani. Pavyonda çalışan kadın.
Yani.
Hapisten çıkar çıkmaz bir kadınla tanıştın ve bu yüzden saldırıya uğradın. E ne ara yaptın sen bunu ya?
Ben de anlamadım.
Geçmiş olsun. Kim peki? Pavyoncular mı saldırdı?
Kızın kocası ve saz arkadaşları.
Kocası mı? Ha bir de evli. Ya hem pavyonda çalışıyor hem evli.
Öyleymiş Kasım. Ben de bilmiyordum.
Azem, delirdin mi sen? Senin ne işin olur öyle birisiyle?
Kasım, benim ne işim olurdu cezaevinde? Hande'nin ne işi var şimdi mezarlıkta? Çocuklarımın ne işi var Allah bilir dünyanın neresinde? Anla buluyor bizi işte.
Ee, ne yapacaksın şimdi peki? Polise şikayet ettin mi?
Yok böyle bir şey için devlete boş yere meşgul etmeyelim. Kendim halledeyim istiyorum.
Nasıl yani?
Hak ettikleri şekilde Kasımcığım.
Azem, sen tek başına bir çeteye kafa mı tutacaksın? Delirdin mi sen ya? Sen eğitimcisin oğlum. Sen, sen şairsin ya. Ne işin olur senin böyle insanlarla?
O eskiden de. Ben artık sabıkalı ve tehlikeli bir şairim.
Tamam dur bir dakika. Nereye gidiyorsun? Ben de geleceğim bir dakika.
Saçmalama, otur yerine.
Ne saçmalama ya? Tarih boyunca ben seni ne zaman hangi kavgada yalnız bırakmışım? Ne diyorsun sen?
Vallahi o şanlı tarihi pek hatırlayamadım ama o zamanlar yirmi kilo daha eksiktim.
Sen merak etme. Bizim yüreğimizin gramajı her daim aynı kilodadır.
Teşekkürler Kurtlar Vadisi.
Bir şey diyeceğim. Yanımıza emanet alacağız mı?
Ne emaneti?
E, tekli mi gideceğiz adamların arasına?
Sende silah var mı ki?
Yo. Ben de silah ne gezer?
Ne konuşuyorsun o zaman?
Hayır yani lazımsa ay- ayarlayalım diye, diye söyledim.
Sen karışma bu işe. Başına yeterince dert açtım. Sağ ol.
Hayır hayır. Ne münasebet. Olur mu canım? Ben de geleceğim. Bırakmam seni asla. Yalnız bırakmam. Ben de gelirim.
Bandaj da al biraz.
Ne? Bandaj mı?
Bandaj, bandaj.
Ee, e, ne yapacağız? Adamları önce döveceğiz sonra pansuman mı yapacağız?